Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün parkur oynuyoruz. Ben bu parkuru, parkuru önceden oynamışım. O yüzden beş kademe ilerlemişim, düştüm. Arkadaşlar, o yüzden. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım çünkü bir sorun çıktı. Evet. O zaman arkadaşlar parkura başlayalım. Arkadaşlar çok kasıyor benim şu an ekranımda. O yüzden özür diliyorum. O yüzden hızlı geçemeyebilirim. Böyle oluyor işte arkadaşlar. Bir anda duruyor. O yüzden ya reset karakter çekmek zorunda kalıyorum ya da oyundan çıkmak zorunda kalıyorum. Böyle. <laughs> Arkadaşlar yine reset karakter çekmek zorunda kaldım. Yine dondu çünkü. Böyle sıkıntılar olabilir arkadaşlar. O yüzden durduruyorum. Şu an birinci parkuru geç. Aslında beşinci parkuru geçmiş oluyorum ben. Çünkü daha önceden oynamışım beş kademeye kadar. Ve yine ölüyoruz. Şu an mo morlu böyle kare diyeyim ben bunlara. Kareli yerlerden geçiyoruz. Aslında burada yürüyebilirim. Şu atlam, şu uzun yerler atlayabilirim. Şimdi şöyle göstereyim. Kırmızı ve beyaz toplardan geçiyoruz. Bu, bu şeyleri çok sevmiyorum ya. Birazcık seviyorum böyle olanları da ve dümdüz olanları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bir de gittikçe büyüyenleri. Az önceki gibi. Devam edelim. Evet. Şimdi ben zıplamıştım. Şimdi karelere geldik. Bu arada arkadaşlar burada elmas mı bu tam bilmiyorum. Burada dokuz zümrüt diyeyim. dokuz tane zümrütümüz var. Buradan da pet falan alabiliyoruz. Oyuna girdiğimiz an zaten bize pet veriyor. Ama o parayla alınmıyor tabii ki. Girdiğimiz an veriyor. Ayımız var yanımızda. Petimizle geziyoruz. Şimdi şu kırmızıları değmemeye çalışacağız.
Bak böyle uzun şeyleri çok sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum diyeyim. Böyle kısa olanları yapıyorlar, güzel oluyor. Böyle uzun olunca sevmiyorum yani. Şimdi dikdörtgen değil, dikdörtgenlerin üstünden atladık, tırmanıyoruz, tırmanıyoruz ve düşüyoruz. Arkadaşlar burada bir taktik var. Şöyle ekranı bunların içine geçirdiğimizde gösteriyor. Bakın mesela böyle olanlar, ah biri istek attı bana. Şöyle bir dakika gösteremedim. Heh, şöyle içinden geçenler boşluklu biliyorsunuzdur. Şöyle boşluk. Mesela ortadaki bu. Şimdi de kırmızıları değmeden atlıyoruz. Burada ikisi de doğru. Ben buraları biliyorum. Başka hesaptan girdiğim için. Öyle de oluyor. Böyle düşünce çok sinirim <laughs> bozuluyor benim. Bir de kalıyorum bir yerde. Çok fena oluyor. Evet. Burayı da geçiyoruz ve çarpı. Atlıyoruz üzerinden. Atlıyoruz ve geçtik. Burada bir kere ilk hesabımda buradan çok zor geçmiştim. Ve yine olacak büyük ihtimalle. Çünkü oraya atlayınca ölüyoruz. Ama kırmızıyı da değmiyoruz. Ha, şimdi değdik. Tamam. Şimdi değdik. Ama o zaman kırmızıya değmiyordum ben. Az önce de oldu zaten. Görmüşsünüzdür. Aa, tamam. Hey, değme. Değme. Heh. Oh. Ben böyle böyle ayarlamalarda kötüyüm işte arkadaşlar. Oradan nasıl ölebilirsin oraya geçip de? İşte böyle şeylerde çıldırıyorum. Büyük ihtimalle ben çıldırmaya devam edeceğim. Ben burada ölüp duracağım ya. Böyle Skype stage'i kullanabilirim. Yani bir kademe ilerleyebilirim. Burada. Ama bunları sonra hesaplıyorum ben. Uğraşa uğraşa geçiyorum ben arkadaşlar. Hiç. Böyle hemen. İlk girdiğimde zaten hesaba ne bu diye baktım. Bir anda başka kademeye geçti. O, o yüzden çok üzüldüm. Ama oynamaya devam ettim oyunu. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir şey yapıyorum.
Heh, tamamdır. Şuraya tıklamadık. Heh. Dondu. Evet arkadaşlar, yine düzeldi. Böyle şeyler çok oluyor arkadaşlar bu tablette ve yine donuyor. Neden böyle oluyor ya? Böyle olunca hiç sevmiyorum. Hay, heh, düzeldi. Heh, tamam. Bir anda donuyor ve böyle düşebiliyorum. Neden? <laughs> Neden? Neden? Böyle ben şu peti kapatacağım, çok rahatsız ediyor. Devam ediyoruz zaman. Arkadaşlar donduğu için çok yavaş kastığı için diyeyim. Çok yavaş oluyor. O yüzden özür diliyorum tekrardan. Ölme. Ölmedik. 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 Burada ölmeyeyim. Burada ölmeyeyim. Tırman. Tırman. Hadi. Şu an dondu ekran. Sebebi nedir? Şu an ekran dondu gitti şu an ekran. Şöyle bir tıklayayım. Allah Allah. Şu an tamamen gitti arkadaşlar. Arkadaşlar ben düzeltip en iyisi geleyim. Evet arkadaşlar, şu an düzeldi. Bu arada buraya da geçtim düzeltmişken çünkü orayı zorluyordu. Arkadaşlar bu arada tek düzeltmiş dedim de şey tekrar gidebilir. Tekrar kasabilir. Şu an siyah ve pembe topçuklardan atladık. Arkadaşlar böyle aralıklar bırakıyorlar ama düşmüyorsunuz. Yani bu, bunun parkurları yapanlara <laughs> sesleneyim ben buradan. Ya buraları bence boşluk yapın.
Çünkü oradan düşmeyebiliyorsunuz. Ben bazı parkurlarda oralarda yürüyorum. Yani bildiğiniz hediye gibi yapıyorlar o tarafı. O yüzden. Evet. Burayı da geçtik. İnşallah. Ha, tamam. Burada doğruyu seç yoktur diyecektim. Evet. Burayı da geçiyoruz. Burada ben çok zorlanmıştım. Ve kolay geçtim. Bu arada arkadaşlar yirmi altıncı kademeye gelmişiz. kırk, kırkıncı kademede bitirelim en iyisi biz, biz. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şu an devam ediyorum derken yine öldüm. İşte böyleleri de hiç sevmiyorum ya. Dondu. Evet arkadaşlar. Az önce düzeldi ve öldüm direkt. O yüzden geldim geri. Burayı zor geçebilirim arkadaşlar. O yüzden <laughs> özür diliyorum. Bu kasmalarda oluyor. Ay. Evet. Düzeldi. Arkadaşlar ben videoyu durdurunca hemen düzeliyor. O yüzden çok sinirim bozuluyor. Neden böyle oluyor anlamıyorum ya. kırkıncı seviyede bitireceğiz dedim ama herhalde biz otuzda falan bitiririz. Yahu. Arkadaşlar en iyisi biz otuzda bitirelim. Çünkü bu kasma bayağı sürecek büyük ihtimalle. O yüzden. Evet, burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Ah be. Öldü. Ben böyle düz yerlerde yürümeyi beceremiyorum. Arkadaşlar yine dondu. Delirtiyor bu beni ya. Allah'ım. Şöyle geçmek istiyorum. Hayır. Öldük en sonunda. Tam en sonunda öldüm ya. Of. Heh. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.